Merhaba arkadaşlar, İçimdeki Çocuk kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda, resimlerdeki farkları bul oyununu oynayacağız. Her soru beş puan, puanını yorum yaz. Başlamadan önce, kanala abone olmayı ve videoyu beğendiğinizde like atmayı unutmayın. İki resim arasındaki tek farkı bul. Resimler arasındaki iki farkı bul. Farklı olan rakamı bulabildin mi? Resimler arasındaki üç farkı bul. İki resim arasındaki dört farkı bulabilir misin? Burada yaşamak ister miydin? Müstakil, harika bir evde yaşamak kim istemez ki? Farklı olan üç kardan adamı bulabildin mi? Hangi resim diğerlerinden farklı? Bu mesleği yapmak ister misin? Astronotluk zor ve çok havalı bir meslek. Hangi mesleği yapmak istersin? Yorumlara yaz. Dikkatli bak, iki resim arasındaki yedi farkı bulabilir misin? Tebrikler arkadaşlar. Kaç tane farkı bulabildin yorum yaz. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve like atmayı unutma. Hoşça kal.